Antalya'da 45 derece ve üstüne çıkan hava sıcaklıkları insanları olduğu kadar hayvanları da etkiliyor. Turizm kenti Antalya'da yaklaşık 4 gündür El Nino sıcakları etkili oluyor. Gece saatlerinde 35 dereceleri gören kentte gündüz saatlerinde bu sıcaklık 45 ve üzerine çıkıyor. Nem oranının düşük olmasıyla birlikte güneş yakıcı özelliğini daha çok gösterirken sokağa çıkan insan sayısında da azalma yaşanıyor.
Evet, sıcaktan bulanan karga.
Sokak ve caddelerin boşaldığı Antalya'da insanlar kadar hayvanlar da aşırı sıcaklardan etkileniyor.
Al bakalım. Oo.
Yine sıcaktan dolayı kendinden geçen bir karga ile kumrunun da imdadına hayvansever vatandaşlar yetişti.
Heh, şöyle kendine geldin mi? Aferin sana. Abi hayvanlar artık uçamıyor, edemiyor.
Her iki hayvan suyla serinletilerek kendine getirildi.
Evet, sıcaktan bulanan karga. Al bakalım. Oo. Heh, şöyle kendine geldin mi? Aferin sana. Abi hayvanlar artık uçamıyor, edemiyor.
Evet arkadaşlar, sıcaktan bunalan bir kumru. Şu an su verdik kendisine. Ayılmasını bekliyorum.